on iki on sekiz Temmuz haftasındayız. Balık ve yükselen burcu balık olanlar, merhabalar, hoş geldiniz. Güzel bir hafta diliyorum öncelikle ve bu hafta sizin için daha rahat, huzurlu, daha parlak geçebilir. beşinci evinize doğan Yengeç Burcu'nda yeni ayın çok olumlu etkilerini aldınız. Merkür de bu hafta orada seyredecek. Çocuklarınız, eşiniz, sevdiğiniz insanlar, aşk hayatınız, sevgilinizle ilgili güzel gelişmeler, ya da sevgilisi ya da aşk hayatı olmayanlar yeni bir aşka, özellikle yükselen balıklar yelken açabilirler. Bu hafta Venüs ve Mars Aslan Burcu'nda kavuşuyorlar. Sizin altıncı ev alanınızda. Pazartesi ve Salı günü olacak sevgili balıklar. altıncı ev konuları genellikle iş hayatıyla eğer öncelikle değerlendirirsek demek ki iş hayatınızda bir parlama dönemi olabilir. Yeni bir girişim olabilir. Sağlığınız veya günlük hayatınızla ilgili spor yapıyor olabilirsiniz. Veya böyle kalabalık içinde, toplum içinde herhangi bir görev yapıyorsanız işte oralarda bir başarı getirebilir size. Ve bu haftanın önemli yine güzel bir tane açısı var Neptün ve Güneş arasında. Tabii ki su grubunda olduğu için yine sizi destekleyen bir sonuç getirebilir. Dediğim gibi aslında beşinci ev şans evidir bir bakıma da. O alanda gerçekleşen bu güçlü açılar tabii Jüpiter de balıkta olduğuna göre sizi şanslı kılabilir. Birçoğumuz çocuk sahibi olabiliriz. Gebelik e, sürprizleri gelebilir. E, maddi anlamda e, güzel bazı e, gelişmeler yaşayabilirsiniz. Parasal kaynaklarla ilgili işten olabilir, e, iş hayatını ilgilendiren diğer e, kollardan belki ekstra kazançlar da getirebilir. Sizin için keyifli, güzel bir süreç olacak. Ve bu haftanın biraz daha stres yaratabilecek bir açısı da cumartesi gecesi Güneş ve Plüton arasında. Bu da yine o birazcık hani baskı yaratan durumlar meydana getirebilir. Bu baskı nereden olabilir? Çocuklarınızla ilgili bazı gelişmeler, özel hayatınızı ilgilendiren konularda da bazı fikir ayrılıkları gündeme gelebilir. Ve bu haftanın ortasında Ay Başak Burcu'nda olacak. Cuma günü Terazi Burcu'na geçecek. Hemen geçmeden önce ilişkilerinizle ilgili önemli böyle küçük noktalar gündeminize gelebilir. Evliliğiniz, iş ortaklığınız da olabilir. Buranın yönetici gezegeni çünkü Yengeç Burcu'na geçti. E buradan aslında destekçi, yani bu alana destek veriyor esasında ama yine de burada daha duygusal hareket ettirebilir. Daha hassas olabilirsiniz. İlişkilerinizdeki paylaşımlarınız, iş hayatı da olabilir bu arada bu. Biraz daha sizi e, duygusal davranmaya, duygusal kararlar almaya yönlendirebilir sevgili balıklar.
Genel olarak sizin için keyifli bir hafta. Pazar günü biraz stresli, cumartesi gecesi ve pazar günü e, bu şekilde geçebilir. Ama haftanın geneline baktığımızda ki özellikle cumartesi, perşembe ve çarşamba günleri sizin için başarılı, e, iletişim kurduğunuz insanlarla daha rahat, daha keyifli de ilerleyebilirsiniz. Gerçekten haftanın en e, aslında rahat e, burcu siz olacaksınız sevgili balıklar. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.